Önümüz Ramazan. Ramazan ayında birçok hayat tarzımızda değişiklikler meydana gelmekte. Beslenme ile de ilgili olarak beslenme alışkanlıklarımız değişmekte ve normalde 3 ana ve 3 ara öğünden oluşan beslenmemiz bu dönemde 2 öğüne düşmektedir. Dikkat etmemiz gereken bazı noktalar bulunmakta bu dönemde sağlıklı devam edebilmek için. Çünkü beslenme ile ilgili olarak kabızlık, midede yanma, hazımsızlık, halsizlik, bazen kan şekerinin fazla düşmesine bağlı olaraktan yorgunluk gibi sorunlar ortaya çıkabilmektedir. Bunların da önüne sağlıklı beslenerek geçebiliriz. Tabii ne yapmalıyız bu ayda diye düşündüğümüzde kesinlikle sahuru atlamamalıyız. Yani sahura kalkmadan oruç tutmak doğru olmayacaktır. Çünkü çok yaklaşık 18 saate yakın bir sürede aç kalmış bulunmaktayız. Bu da kan şekerinin düşmesine, vücutta birçok sağlık açısından sorun çıkarmaktadır. Sahurda da tercih edeceğimiz besinler önemli. Özellikle bizi tok tutacak besinleri tercih etmeliyiz. Bunlar da proteinli besinlerdir. Süt, yumurta, yoğurt, peynir gibi besinleri tercih edersek, ekmeğin türü de beyaz ekmek yerine beyaz ekmeğin glisemik indeksi yüksek olduğu için kan şekerini yükseltip hemen düşürebilmekte. O yüzden tam buğday ekmeğini tercih etmeliyiz. Sahuru da oldukça imsak vaktine yakın bir zamanda yapmaya özen göstermeliyiz. İftarımızı açtığımızda da bir çorbayla, özellikle mesela protein içeriği yüksek olan bir yoğurt çorbasıyla filan açabiliriz. Dikkat etmemiz gereken nokta sahurumuzu açtıktan sonra, yani bir çorbadan sonra 10-15 dakika sonra ana yemeğe geçmeliyiz. Ana yemeklerde de etli sebze yemeği, ondan sonra salatamızdır, yoğurdumuzdur ve pilav, makarna grubundan bir grubumuz. Özellikle mesela pirinç pilavı yerine bulgur pilavı tercih etmemiz bizi yine daha çok tok tutacaktır. Bunlar önemlidir. Yine tam buğday ekmeğiyle filan devam edebiliriz yemeğimize. İftar sonrasında da bir saat sonrasında bir yürüyüş yapmak, yaklaşık 30-45 dakikalık bir yürüyüş hem yemeğin sindirilmesine yardımcı olacaktır, hem de yavaşlayan metabolizmamızın hızlanmasında etki gösterecektir. Sonrasında da iftardan 1-1,5 saat sonrasında yapılan iki ara öğün bizim için önemlidir. Ara öğünlerde de özellikle hamur tatlıları yerine sütlü tatlıları, Ramazan'ın vazgeçilmezi olan mesela güllaç, sütlaç, muhallebi, tavuk göğsü gibi sütlü tatlıları veya yanında meyveyle falan tercih edebiliriz. Ayrıca bu dönemde biliyoruz ki ve yaz ayına denk geldiği için su kaybı meydana gelmektedir vücudumuzda. Günlük ortalama 2-2,5 litre kadar su içmeye özen göstermeliyiz.
Yemeklerin sindirimi açısından ve sağlık sorunları yaşamamamız için yemekleri yavaş yiyip iyice çiğnemeye özen göstermeliyiz. Bu dönemde besinlerimizi açıkta bırakmayalım. Özellikle protein içeren besinler çabuk bozuluyor. Hijyen koşullarıyla yapmaya özen gösterelim. Ve çok önemli bir nokta, hem sahurda hem iftarda sağlıklı pişirme yöntemleriyle yemeklerimizi yapalım. Bunlar nedir? Fırında, haşlama, ızgara gibi yöntemleri kullanalım. Katı yağlar yerine de bitkisel sıvı yağları tercih etmemiz sağlık açısından daha iyi olacaktır.
Hocam.
Süt içerikli tatlıların hem protein değeri daha yüksek hem de hamur tatlılarında tereyağı gibi hani daha ağır oluyor. Bu kalp hastası olan hastalarımız için, şeker hastalığı olan hastalarımız için de hani bir risk grubudur. Mesela şeker hastalarına da özellikle ara öğünlerde meyveyle süt, yoğurt da tüketmelerini öneririm. Hani tatlılar yasaklarımız arasında olduğu için. İşte dediğim gibi sahurda tüketilen besinlerin bizi tok tutacak besinler. Hani az önce dedim ya, glisemik indeksi yüksek olan besinler vardır. Bir de kan şekerini yavaş yükseltenler vardır. O posalı besinleri tercih edersek öğünlerde tüketimimizde günlük daha da iyi olacaktır. Ve mesela sebze ve meyvelerin su içeriği yüksektir. Aynı şekilde sahurda olsun, iftarda olsun bu tip besinleri tükettiğimiz zaman su ihtiyacımızın vücudun bir kısmını da onlar karşılayacaktır. Günlükte 2-2,5 litre kadar su içeceğiz. Onun da etkisi olacaktır.
Hocam teşekkür ederim.
Rica ederim.